Değerli arkadaşlar, bugünkü basın toplantımızın amacı Afyonkarahisar'da daha önce EYAT Derneğimizin destekleriyle bir gelenek başlatmıştık. Nedir bu gelenek? Engelli kardeşlerimize akülü araç bağışı yapmak. Şimdiye kadar EYAT kanalıyla sadece Afyon'umuzda değil, Türkiye'mizin hemen hemen tüm vilayetlerinde bu engelli araçları dağıtılmıştı. Bizler de daha önce belediye dönemimizde sağ olsun o günkü EYAT yetkilileri Necati Çevik ve Metin Eder'in destekleriyle altı yüz elliden fazla akülü aracı engelli kardeşlerimizle buluşturmuştuk. Bugün internete, Google'a engelli araç bağışı yazdığınız zaman karşınıza hep Afyon çıkar, bizler çıkarız. Tabii bu bilindiği için sürekli bizim gezdiğimiz yerlerde, gittiğimiz ilçelerde, beldelerde, köylerde, hatta başka illerde artık akülü araç dağıtımı yapmıyor musunuz? Ne zaman yapacaksınız? Bizim akülü araç ihtiyacımız var diye taleplerle karşı karşıya kalıyorduk. Ancak İl Genel Meclisi'ndeki imkanlarımız eski oran, oranla biraz daha kısıtlı. Fakat Cenab-ı Hak burada da bizim önümüzü açtı. Nasıl açtı? Değerli arkadaşlar, bir gün yaz ayında makamımda oturuyordum. Necati abimiz Emirdağlı hanımefendilerden oluşan bir grupla bizi ziyarete geldi. Tanıştık. Hanımefendi Fransa'nın Strasbourg bölgesine bağlı Obernau şehrinde yaşayan Emirdağlı bir hanımefendi kardeşimizmiş. Bunlar ne yapmışlar? Oradaki Emirdağlı ve diğer e, Türk kardeşlerimizle toplanarak gün yapmışlar. Kendi aralarında para toplamışlar. Bir de kermes yapmışlar, para toplamışlar. Topladıkları para isim isim kimin tarafından verildiğini biz sizlere daha önce basında duyurmuştuk. altı bin üç yüz avro. Bu altı bin üç yüz avroyu bize teslim edince dedi ki ya Fransa'daki hanımefendi gurbetçi kardeşlerimiz bu duyarlılığa sahipse biz bu işe başlayalım, Allah'ın izni arkasını getiririz dedik. Çünkü yaklaşık otuz beş bin euroluk bir ilave toplam, yani toplam bir e, paraya ihtiyacımız vardı. Hamdolsun Necati Çevik abimiz kendisi hemen iki bin avro kattı. İscehisar'dan bazı çok hayırsever iş adamlarımız hemen destekte bulundu. Yine Belçika'da, Hollanda'da, Fransa'da yaşayan Emirdağlı gurbetçi iş adamlarımız, iş insanlarımız da bizim bu faaliyetimizi duyunca onlar da katkıda bulundular. Allah'a hamdolsun paranın tamamı toplandı ve Necati abimiz e, yaklaşık on beş gün önce, yirmi gün önce Belçika'ya, Hollanda'ya gitti. Metin Eder'le birlikte bizzat Hollanda'dan bu araçları temin ettiler. O kısmını kendisi anlatacak. Biz inşallah dağıtıma başlayacağız. Nasıl başlayacağız? Burada Afyon Kızılay Derneğimizle işbirliği yapacağız bu dağıtımda. Ben Kızılay Dernek Başkanımız Mehmet Yakın Bey'e ve ekibine teşekkür ediyorum bize destekleri için.
İnşallah müracaatlarımızı hemen başlatıyoruz. Müracaatlar Google Form üzerinden yapılacak. Sizlere linkini bizim özel kalemimiz inşallah duyuracak. Yani hiçbir vatandaşımızın ilçesinden, köyünden koşup buraya gelmesine, evrakla tamamlamasına gerek kalmayacak. Google Form üzerinden verilen linke bilgilerini tıklayınca, ilgili evraklardan tarat, tarat, tar, taratmasını yapınca biz hak ediyorsa onlara bu aracımızı inşallah bir teslim töreniyle beraber valimizin, milletvekillerimizin de olduğu bir teslim töreniyle inşallah teslim edeceğiz. Bu araçlar kimlere verilecek? Adı üstünde engelli olacak. Çünkü bu araçlarımız yurt dışından gümrüksüz geldiği için, yani gümrük vergisi ödemediğimiz için normal insana verilmemiz söz konusu değil. Ya normal insan niye istesin denilebilir. Evet, maalesef ben aşırı kiloluyum, yürüyemiyorum. Çarşıya pazara gidemiyorum. Yaşlandım, yine çarşıya pazara gidemiyorum diye talepler oluyor. Dolayısıyla ben yaşlıyım, ben aşırı kiloluyum denilen insanlara engelli raporu yoksa asla ve asla bu araçlar verilmesi söz konusu değil. Kanunen mümkün değil. Çünkü biz bunların gümrükteki çıkışını kapatamıyoruz engelli raporu olmadan. İkinci bir konuda, kimlere vermeyeceğimiz konusunda ikinci bir konuda daha önce akülü aracı almış insanlara da bu araçlardan vermeyeceğiz. Çünkü çok sayıda müracaat var. Onlardan da bir taahhüt alacağız. Daha önce akülü araç almadığıma dair taahhüt ederim diye namusum şerefim üzerine de bize bir taahhüt verecekler ki onlara da biz araştıracağız yine ayrıca. E, ilgili beldesinden, köyünden, ilçesinden, yakınlarından araştırma yapacağız. Daha önce araç alıp almadığı noktasında. Ee, inşallah hiçbir araç almamışsa, engelliyse onlara da e, seksen beş toplam akülü aracımızın dağıtımının bayram öncesi gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, ben sadece bunları ifade etmek istedim. İnşallah araçlarla ilgili bilgi ve gelişmeleri de Emirdağ İl Genel Meclis Üyemiz Necati Şevik Bey verecek. Buyurun Necati Bey.
Ben biliyorsunuz başkanım zaten <clears throat> gerekenleri anlattı. E, ayın yirmi ikisinde yurt dışına gittim. Ayın yirmi dördünde bu araçları Belçika'dan Hollanda'ya gittik. Arkadaşım Metin Eder'le görüşmeler yaptık. Ve ikinci sefer bir, bir daha daha gittik. Paralarını ödemek için araçlarımızı aldık. Aracın toplamı e, aşağı yukarı seksen dört tane akülü aracımız var. kırk tane e, manuel aracımız var. Manuel yirmi tanesi büyük insanlar, yirmi tanesi de yedi yaşından on dört yaşına kadar küçük ve aynı anda çocukların elleri sağlam olan çocukların evin içinde veyahut dışarıda kendi kullanabileceği şekilde özel tekerlekli sandalyeler var içinde.
Yani burada bize destek veren e, başkanımın söylediği gibi Fransa'daki kardeşimiz, akrabam olur kendisi. Onun katkılarıyla e, yurt içindeki hayırseverlerimizin ve yurt dışındaki hayırseverlerimizin katkısıyla aracımızın e, bedelini toparladık. İnşallah çarşamba günü de aracımız sarılacak. Türkiye yola çıkacak. Bayramdan önce de inşallah engellerimizi bayramda araçlarıyla buluşturacağız. Diyeceğim bu kadar yani.
Araçların özellikleri hakkında bilgi verirsiniz.
Araçların özelliği e, üç, e, aşağı yukarı yetmiş yedi tanesi üç tekerlekli. E, dört tane, yedi tanesi dört tekerli joystick. Yani bunlar e, joystickler özel araçlar. Çünkü e, elleri fazla tutmayanlar, çünkü sadece parmaklarla e, çalışabiliyor ve gidebiliyor e, ileri ve geri. Yani onlar daha biraz orijinal olduğu için onların biraz fiyatları da daha biraz yüksek. İnşallah e, güzel bir dağıtım olacak diye düşünüyorum sizlerin sayesinde. Ee, önümüzdeki dönemlerde de yine destek verecek yurt dışından arkadaşlarımız var. Yani önümüzdeki yılda bir sefer daha yapacağız inşallah. Allah'ın izniyle e, engelleri buluşturmaya çalışacağız devamlı araçlarıyla. Biz teşekkür ederiz.
Evet. Üzerinden verilen link, link üzerinden son müracaat on yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihi efendim.